Arkadaşlar bu ikinci part. Şu kalem nerede ya? Ha, buradaymış. Giriyoruz. Ay, başka bir yere girdim. Evet. Şuraya bir girelim. Ne gidiyor? Hay hay kapıyı. Burada işimiz yok. Kızlar. Arkadaşlar burada Kromil'di nereye geçti? Gitti. Ben burada her şeyi topladım. Güzel şeylere. Böyle. Böyle daha çok güzel şey kalmadı. Bu şekilde. Arkadaşlar şu evin ne işe yaradığını bilen var mı? Evet, şuraya gidelim. Say Life. Buraya hiç gitmedim.
Чтобы эти огурчики все съела, хорошо?
Arkadaşlar bunlar beni çok korkutuyor. Burası neresi ya? Arkadaşlar köpek balığı var mı? Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Herkese bay bay.